Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden permütasyon doğru yazmışım değil mi? Sınav benzeri soruları çözmeye devam edeceğiz. Şimdi şu soruya bir yıldızımı atayım. Bu soru çok güzel bir soru. Şunu hatırlıyor muyum? Bu da güzel bir soru. İkisi de güzel soru arkadaşlar. Bir önceki videoya göre. Şimdi diyor ki 2 kız 5 erkek öğrenci. Şunları bir işaretleyelim bakın. 2 kız 5 erkek öğrenci. Kızlar arasında 3 erkek öğrenci olmak koşuluyla diyor bakın. 3 tane erkek olacakmış. Kızlar arasında yan yana kaç farklı biçimde sıralanabilir diyor. Peki. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya kızları bakın. K yazayım. Mesela K1 yazmayayım. Kızları bakın arkadaşlar buraya. Sarıyla göstereyim onu. Erkekleri buraya. Ben bunu kutu içine alacağım. Tamam mı böyle? Çünkü arasına başka kimse girmesin diye. Şurada iki tane erkeği yerleştireceğim. Peki. Kızlardan bakın. iki tane kızım var. Şöyle renkli göstereyim. İki farklı kızdan birini buraya, birini buraya değil mi? 5 tane erkek var. 5'ten birini buraya. 4, 3 farklı şekilde. 2, 1. Bunların hepsini çarparsanız sonuç yanlış olur. Neden? Çünkü bakın burada şunu yuvarlakla göstereyim. Çizgi çizgi şeklinde olabilir. Bakın. Çizgi yuvarlak çizgi sıralamayı söylüyorum size. Çizgi çizgi yuvarlak olabilir. Burada kaç tane farklı ihtimal? 3 farklı ihtimal var. Farklı sıralanış diyeyim. O yüzden şurası çok önemli. 3 farklı sıralanış dedik değil mi? Bakın buradan ne geliyor? 20, 60, 120 çarpı 2 çarpı bakın 3. Şu 3 nereden geliyor? Bu 3 bakın şuradan geliyor. Anlaştık mı? Bakın 3 farklı sıralanış olduğu için. Buradan da cevabımıza gelecek 6 çarpı 120'den 720 sonucuna ulaşacağız. Anlaştık mı? Bu soru güzeldir. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen kümenin elemanları, rakamları farklı, çok önemli. Kaç tek sayı? Tek istiyormuş bir de, o da çok önemli. Peki. Şimdi bir şey dikkatinizi çekti mi? Direkt giriştiniz mi? Şeyi vermiş mi arkadaşlar? Kaç basamaklı? Basamak var mı burada? Bakın basamak yok. Basamak yok. 2 ya da 3 basamaklı demiş mi? Dememiş. O yüzden biz ne yapacağız? Bakın bir basamaklı olabilir. 1, 2 basamaklı olabilir. 1, 2, 3 basamaklı olabilir. Ve 1, 2, 3, 4 basamaklı olabilir değil mi? Başka olabilir mi? Şunu biraz aşağı çekeceğim. 4 sayım var zaten. O yüzden. Şimdi buraya ne olabilir? Tek istediği için bakın 3 olabilir, 5 olabilir. Buraya kaç farklı ihtimal? 2 farklı ihtimalim var. Geldim şimdi buraya 3 gelebilir, 5 gelebilir. Buraya 2 farklı ihtimal. Mesela rakamları farklı, rakamları farklı diyor bakın. Mesela ben 3'ü kullandıysam 3 farklı ihtimal buradan geldi. Devam ediyorum, orayı sildim. Yine bakın buraya 3,5'ten ikisini, mesela bu kez 5'i kullandım. Daha sonra geldim bakın 3 rakamları farklı dediği için mesela 4'ü kullandım. Buraya 2 geldi.
Yine geldim bakın buraya 3, 5'ten biri. Çünkü tek dediği için bakın arkadaşlar 3 ve 5. Buraya iki farklı ihtimalle daha sonra geliyorum mesela 3'ü kullandım. 3 farklı ihtimal. Biri mesela 4'ü kullandım. 2 farklı ihtimal. Bunu kullandım. Buraya bir farklı ihtimal geldi değil mi? Bakın buradan toplam sonucumuz ne oldu? 2, 6, 12 artı 12 cevabımız kaç yapıyor? 32 mi yapıyor? 24, 32. Cevabımız 32'ymiş. Bence güzel bir soruydu arkadaşlar. Tek dediği zaman bakın basamak yok. Çok önemli. Şuna dikkat etmeniz lazım. Basamağı bize vermemiş. O yüzden güzel bir soru. Şu üstteki soru da çok güzeldi. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kolay gelsin.